Kardeşim kızmayın.
Merhaba arkadaşlar, ben Erdal. Ha?
Kardeşim kızmayın.
Ne? İbo başlangıcı siktin amına koyayım. Neyse. Merhaba arkadaşlar, ben Erdal. Yanımda arkadaşım İbo var. Topluca arkadaşlarla bir şey açacağız. Yani Hakan, ben İbo yani işte o kadar.
Tamam mı?
Olur aga. Hakan benim yanımda çekecek oğlum. Hakan benim yanımda, benim yanımda duracak, çekecek işte. Anladın mı?
Evet arkadaşlar. 3 kişilik bir grupta GTA San Andreas, GTA Vice City, belki Counter, Assassin's Creed.
Neyse. Assassin's Creed. Bütün serilerini çekeceğim Assassin's Creed'in kesin. Yani.
Yani online oyunların çoğu.
Cengiz Han gibi olsa. Ama onlar da zaman çekeriz herhalde.
Wolf Team zaten fazla ilgilendiğimiz bir oyun değil.
Ama Cengiz Han'da ben 40 demedim aga.
Cengiz Han fazla çekeceğiz.
Cengiz Han fazla çekmeyeceğiz aga. Cengiz Han'ı bir kez 2-3 kez tanıtıp çekeriz o kadar. İnceleme olarak çekeriz.
İnceleme belki bir 5 dakikalık da bir normal.
Neyse arkadaşlar. GTA gördüğünüz gibi GTA San Andreas çekiyoruz. Çünkü ilk başta çekeceğimiz video GTA San Andreas. Arkasından Vice gelecek, 3 gelecek, 4 gelecek. Ama 5 gelmeyecek büyük ihtimalle. 5'i yükler miyiz? Bilmiyorum. Gözlüğümü ver.
GTA 4.
Ya GTA 4.
GTA 5'in linki çıkarsa internetten onu indireceğiz.
İnternetten değil de belki satın alırız.
Evet arkadaşlar.
Neyse işte keşke daha iyi karşılayabilseydik, onu da edelim.
Evet, en başta biraz.
Kötü oldu. Neyse bu
En başta unutuyoruz.
kulüp olarak ilk videomuz değil, yani tanıtım videosu olarak kabul ediyoruz ve bu videoyu izleyenler için teşekkür ediyoruz. GTA San Andreas'ın ilk bölümünü izleyin lütfen. Hani çekeceğiz mutlaka.
Yaklaşık 2-3 gün içinde GTA San Andreas 1. bölüm videoları belki 2 de olabilir.
1, 2, 3 gelecek işte, yani sıra sıra oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Ben mesela birinci bölüm oynadım, İbo ikinci bölüm oynayacak. Sonra ben üçüncü, yani gideceğiz işte. 100. yılda bir kim oynayacak bakacağız, sonuncu bölümü kim oynayacak. Ona bakacağız.
İnşallah ben oynarım ben.
Allah Allah, öldürebilir misin? Bizim adamı sürpriz boss'u öldürebilir misin? O boss'un adını söyleyebilirim, sürpriz olsun. GTA San Andreas.
Çok mu zor?
Kanka çelik yelek yiyor, öyle söyleyeyim. Neyse işte.
Benim arkadaşım şu anda konuşan tam GTA San Andreas'ı 5 kez bitirmiş bir arkadaşımız.
Abi. Evet yani bayağı oynadım kafadan. GTA'lar multiplayer çeker miyiz ya? Multiplayer çekeriz değil mi?
Gerekirse çekeriz.
Gerekirse o da online, onu da çekeriz. Sen internet kafede, ben burada Skype'dan.
Skype'den çak çak çak.
Veya Face'ten olur ha.
Face, Skype.
Skype gelir. Skype'dan zaman gibi. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.